Değerli tv Focus izleyicileri, herkese selamlar. 24 Nisan deyince her yıl gündeme gelen tarihteki çok acı, trajik bir hadise. Ermeni tehciri, daha net ifadesiyle soykırım olarak bütün dünyada gündeme gelen bir husus. Bu senede daha farklı olma ihtimali var. Belki de bunları konuştuğumuz veya siz bunları izlediğiniz noktada Amerika'da bu konuyla ilgili senatoda, parlamentosunda alınmış kararlar da çıkmış olabilir. Birçok ülkede şu an bununla ilgili meclislerinde kabul etmişlerdi ve hatta bununla ilgili de anıtlar, heykeller bile dikildi. İsveç'in başkenti Stockholm'da olduğu gibi. Tarihçi yazar Doktor Yüksel Nizamoğlu hocamıza bu meseleyi bugün ele almaya çalışacağız. Dünüyle bugüne bakan yönü itibariyle. Hocam yayına tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Yüksel hocam, yani sizleri özellikle bu tarihi konularda gündem geldiğinde konuşmak ayrı bir zevk. Çünkü tarih okumalarınızı yaparken dün yaşanan hadiseleri bugünkü gelişmelerle birlikte değerlendirmeniz noktası bizce kıymetli. Şimdi hocam bu 24 Nisan, neden bu soykırımda 24 Nisan tarihi ön plana çıkıyor? Önce isterseniz oradan başlayalım mı?
Olur, oradan başlayalım. Yani 24 Nisan neyin tarihi? Belki onu önce izah etmek lazım. Normalde 24 Nisan hani soykırım olarak tanımlanan tehcir diye bizim literatürümüzde daha çok kullanılan hadisenin tarihi değil aslında. Yani 24 Nisan 1915 tarihi şöyle bir olayın başlangıcı. O tarihte İttihat Terakki hükümeti tabii Osmanlı'da iş başında. Fakat parlamento dağıtıldığı için tabii şey yok. Hani sistem itibariyle meclisten bir kanun, bir karar çıkartma durumu yok. Ve İttihat Terakki yönetimi o dönemde bir genelge yayınlıyor 24 Nisan 1915'te. Ve o zamana kadar ki yasal olarak faaliyette bulunan bütün Ermeni komitelerini, komite deyince tabii böyle Genelde şey gibi anlaşılıyor, yani eşkıya veya çeteci gibi anlaşılıyor. O anlamda değil, cemiyetlerini diyelim, derneklerini illegal ilan ediyor. Yani o zamana kadar yasal olan cemiyetler, dernekler bir anda illegal duruma düşüyorlar.
Yani şu anki yapılan KHK'lar,
Ve genelgenin devamında diyor ki o kişi...
yani hocam şu an sürekli KHK'lar çıkıyor Türkiye'de, bir bakıyorsunuz. Abi bir bakıyorsunuz bir KHK çıkmış, terörist ilan etmişsiniz. Bir bakıyorsunuz mallarınıza el konulmuş. Zaten şu anki hükümetle o dönemin ittihatçılar aynı kafada olunca resmen tarihi bir devri daim bir dejavu yaşamamız açısından da bu 24 Nisan tarihi enteresan.
Evet. Tabii şöyle karar içerik itibariyle şunu diyor. Bütün diyor Ermeni cemiyetler, yani o zamana kadar yasal olarak faaliyet gösteren cemiyetler hani illegal ilan edilmiştir. Bunların içinde önde gelen kişiler, efendim hakkında işte suçlu olarak değerlendirilecek kişiler, tabii bunlar genel itibariyle gazeteciler, yazarlar, efendim dernek yöneticileri, bunlar efendim bir yerlerde tutulacak ve sürgüne gönderilebilecektir diyor. Yani bu şekilde böyle bir muğlak ifade var. Ama asıl özü itibariyle hani bizim şu anda 15 Temmuz'dan sonra yaşadığımız bir gecede insanlar işte sendika efendim yasalken illegal oldu. İşte efendim kurumlarda çalışan insanlar bir anda illegal duruma düştüler. Hani bunun izahı var mı? İşte bunun da izahı yok. Yani bir gecede bu şekilde bir karar çıkarılıyor ve Ermenilerin önde gelen aydınları, gazeteciler, yazarları, dernek yöneticileri öyle diyelim bir anda gözaltına alınmaya başlanıyor ve ardından da bir sürgün süreci başlıyor. Yani 24 Nisan 1915 tarihi göç kararının alındığı, sürgün kararının alındığı tarih değil. 24 Nisan 1915 tarihi tabii sembolik olarak çok büyük bir değeri var. Çünkü bir ay sonra tehcir kararı çıkacak. Yani 27 Mayıs 1915'te de tehcir kararı çıkacak. Dolayısıyla ona bir hazırlık ve ikinci bir boyutu var burada. Şöyle düşünün, bir Ermeni cemaati var. O zaman azınlıklara bu şekilde Osmanlı literatüründe cemaat deniyor. Siz de hukuktan bilirsiniz. Hukukta da cemaatler hukuku şeklinde ifade edilir. Ermeni cemaati var. Ermeni cemaati bir anda aydın kadroda oluyor. Yani bu bilinçli olarak asıl itibariyle kitlesel sürgüne bir hazırlık olarak görülüyor. Ve ne oluyor? Hemen ardından gözaltılar, tutuklamalar başlıyor. Ve Ermeni aydınların, gazetecilerin ve şöyle tabii enteresan, bunların içinde milletvekilleri var. Bunların içinde İttihat Terakki ile beraber işbirliği yapan, o zamana kadar efendim İttihatçılarla birlikte çalışan insanlar var. Bunlar sürgüne gönderilmeye başlanıyor. Sürgün olarak seçilen yer de Ankara'nın Ayaş ilçesi ve Çankırı, buraya gönderiliyorlar.
Ve tabii şeyler çok, çalışmalar ne yazık ki böyle net şeyler, rakamlar söylemiyor. 250 civarında diye tahmin ediyoruz gönderilen kişiler ve bunların bir kısmı orada değişik şekillerde hayatını kaybediyor. Yani değişik işte saldırılarla veya efendim orada maruz kaldığı sıkıntılardan dolayı vefat edenler var. Bir kısmı ise Ayaş ve Çankırı'ya gönderilenlerin bir kısmı ise daha sonra tehcir kararının çıkmasıyla tehcire dahil ediliyorlar ve tehcir ediliyorlar. Burada bakın tehcire giden yolda hani bir prova diyebiliriz bunu. Orada önemli bir figür var. Bu figür Çankırı'da Cemal Oğuz diye bir figür. Daha önce de ben rastlamıştım ona. Sonradan biraz daha detaylı arşivden de isim olarak baktım. Bu adam daha sonra tabii o dönemde işte oradaki askerlerle komutandı, jandarma komutanıyla işbirliği yaparak bir takım şeylere girişiyor, katliamlara girişiyor. Tabii şey değil, daha kitlesel olarak bahsetmiyorum. Şahıslar bazında bahsediyorum. Olaylara karışıyor. Daha sonra İstanbul'da yargılanıyor. Normalde biliyorsunuz 1918'den sonra İstanbul'da 1919'dan itibaren tehcir ve takdil divan denilen mahkemeler kuruldu. Cemal Oğuz buraya çıkarılıyor mahkemeye ve tabii duygu sömürüsü yapıyor. Yani diyor ki benim daha diyor yeni doğan çocuğumun diyor kulağına diyor ezan bile okuyamadım diyor. Böyle bir şeyden giriş yapıyor. Ama diğer taraftan en büyük şey şu, ben diyor o tarihte orada değildim diyor. Ve mahkeme işte bir kısa bir işte zannediyorum bildiğim kadarıyla yer alıyor. Halbuki o sırada Çankırı'da bakın şeyle sahip çıkmıyor. Yaptıklarına da sahip çıkmıyor. O sırada Çankırı'da çünkü Askere Yardım Cemiyeti diye bir cemiyet kurmuş ve bu cemiyet vasıtasıyla milletten para toplamış. Bunda da yolsuzluklar olmuş ve konu mahkemeye intikal etmiş. İkinci bir kısmı, bunu da yeni tespit ettim. Köroğlu Gazetesi diye bir gazete var. Yayınlanan bir gazete var. Köroğlu Gazetesi'ne o dönemde röportaj vermiş. Yani gazeteci Cemal Oğuz'un kim olduğunu bile tarif ediyor. Şimdi Cemal Oğuz bunu ne sıfatla yapıyor? Şimdi olayın hani tehcir meselesine girişin bir başlangıcı olarak onu söyleyeyim. İttihat ve Terakki katibi mesulü olarak yapıyor. Yani merkezden gönderilmiş birisi ve orada bakın İttihat Terakki'nin Çankırı temsilcisi olarak gazeteciler, yazarları işte ne diyelim öldürmekle veya işte sıkıntılara sokmakla görevlendirilmiş bir şahsiyet, bir hani ne diyelim temsilci ve tabii burada kimi kullanıyor? Burada memurlar var işin diğer ayağında. Bir ayağında da tabii o zaman hani ordu ve polisler var. Asker ve polisler var. Yani bu şekilde İşte 24 Nisan 1915'te başlayan süreçte bu veya işte itibariyle tehcir meselesi. Yani bu işin sadece bir başlangıcıydı ve bu aynı zamanda şunu ortaya koyuyor, onu söyleyeyim en başta. Bu hadise işte az önce konuştuğumuz gibi asıl itibarıyla yaşanan sürecin efendim hani bir gecede illegal ilan etme, efendim cezalandırma sürecinin başlangıcı olarak böyle bir örnek karşımıza çıkıyor.
Yani 24 Nisan yani şu anda yaşadığımız olayla çok rahat şu an anlayabiliyoruz, empati yapabiliyoruz. Yani alınmış bir kararın, bir zihniyetin, bir devlet eliyle sistematik olarak yapılmasının bir süreci. Çünkü biz bunu 15 Temmuz'da yaşadık. 15 Temmuz kurgulandı. Ardından peşi sıra KHK'lar çıkmaya başladı. Ve ondan sonra her bu belli gruplarla birlikte insanlar parça parça sosyal soykırıma mahkum edilmeye başlandı. En son yaptığımız yayında biliyorsunuz bu sendikalaşmayla ilgiliydi. Ve bu sendikaya üye olmanın sonradan bir terör örgütü üyeliği sayılmış olması, belli bir sendikada eğer kaydınız varsa hiçbir yerde işe giremiyorsunuz, hapse giriyorsunuz, devlet tarafından istenmeyen insan ilan edilebiliyorsunuz. Bir de bu resmi tarih söylemleriyle hakikatleri karşılaştıracak olursak hocam, şimdi bize yıllarca söylenen söylem şuydu. İşte Doğu'da Ermeni çeteleri rahat durmuyordu. İşte bundan dolayı onları oradan onların zararını bertaraf etmek için işte Ruslardan yardım alıyorlar, işte ülke içerisinde böyle işte katliamlar yapıyorlar sivillere. Dolayısıyla da biz onları bir bakıma korumak istedik. Yani işte vatandaşın galeyanını önlemek istedik deniyor. Fakat sonradan bir bakıyoruz ki hani nasıl ki 15 Temmuz'da biz darbecilere müdahale ediyoruz derken müdahale edilecek kişi sayısı kaçtır bilmiyoruz. Yani bu darbenin tepesinde olan insan sayısı 3 kişi, 5 kişidir ve bunun asker sayısı bir. Ama 1 milyona yakın insan etkilendi sonradan. Yani darbenin olduğunu bile çok sonra öğrenmiş insanlar bile yargılanmış oldu. Fakat şimdi siz de anlatıyorsunuz, bu tehcir meselesi gündeme geldiğinde İstanbul'daki veya Anadolu'nun her şehrindeki insanlar toplanıyor. Bu da demek ki önceden bir fişleme de mi vardı acaba? Onu da bilemiyoruz. Yani bir anda bu kadar isimler nasıl çıkarıldı? Hani şimdiki gibi internet de yok, database'ler de yok ama yani bu resmi söylemde asla tutarsız bulduğu, çok da ayakların basmadığı söylenebilir mi hocam? Yani işte o da doğuda işte bazı şeyler için yaptırıldı demek. Ne dersiniz?
Şöyle adım adım gidelim. Şimdi şuradan başlamak lazım. Yani tehcir kanununa giden süreç nasıl yaşandı? Hani 24 Nisan 1915'te efendim Ermeni cemiyetleri illegal ilan edildi. Bir takım tutuklamalar yapıldı. Sürgünün diğer bir nevi provası gerçekleşti ama daha sonraki süreçte Mayıs ayında tehcir kanunu çıkarıldı. Şimdi burada Ermeni meselesi neydi? Nasıl ortaya çıktı? İsterseniz böyle bir girişle başlayalım. 19. yüzyıl milliyetçilikler çağı. Yani Fransız ihtilalinin etkisiyle işte güçlenen milliyetçilikler bütün toplumları etkiledi. Osmanlı ülkesinde de işte Rumlar, efendim ayaklandılar ve bağımsız oldular. Bağımsız Yunan devleti kuruldu. Efendim daha sonra Sırbistan, Karadağ, Romanya 1878'de bağımsızlığını ilan etti. Ve tabii bu süreçte Ermeniler de yani bir taraftan özerklik, yeni haklar elde etme, bir taraftan da bağımsız devletlerini kurma amacıyla örgütlendiler. İlk defa bakın 1878 Bern Antlaşması'nda madde vardır Ermenilerle ilgili. Ermeniler tabii daha çok Doğu Anadolu'da yoğunlaşmışlar. Dolayısıyla o bölgede ıslahatlar yapılması istenir. Fakat Abdülhamit bu ıslahatları yapmaz. Islahatları yapmak yerine onların karşısına Hamidiye alaylarını çıkarır. Tabii bu çok büyük bir hata. Yani orada yaşayan insanlar, yani Kürtler ve yine o dönemde efendim Kafkaslardan göç eden Çerkezler sürece dahil oluyor. Ve bu Hamidiye alayları tamamen bir Sünni yapılanmadır. Ondan sonra mesela devlete muhalif olan Kürt aşiretleri dahil edilmiyor. Alevi unsurlar dahil edilmiyor bölge halkından orada.
Ben yani o aslında sürece başlayacaktım da hocam yani
Bu şekilde gruplar var. Evet.
ortada şöyle bir durum var. Hani bahane olarak şu deniyor. Ermeni çeteler katlediyordu, bundan dolayı yaptık diye. Fakat buradan da sonra anlıyoruz ki aslında önce bu Ermeni cemiyetine karşı bazı yapılan işlemler var, işler var.
Karşılık verdi. Oraya geliyorum.
Bundan dolayı da o insanların bir kızgınlığından dolayı çeteleşme ve saldırmalar başlıyor. Aslında hani sebep sonuç ilişkileri biraz farklı olayın süreci. Evet. Siz şimdi o kısmı ifade ediyorsunuz.
Bakın Bern Antlaşması'ndaki madde şudur. Bölgedeki Ermenilerin Kürtlere ve Çerkezlere karşı korunması. Yani meşhur 76. madde zannediyorum hatırladığım kadarıyla. Bu şekilde bir ifade var. Çünkü o bölgede bu şekilde çatışmalar çıkmış.
Kaldı ki hocam Lozan dahil
Abdülhamit'in burada hatası şu. Normal nizami birlikler yerine. Yani,
bütün hepsinde de bile hep o potansiyeli gördüğü için Avrupa devletleri, Batı hep özellikle bu içeriği düşüyor. Garanti istiyor. Diyor ki kendi ülkendeki topraklarındaki azınlıklara, diğer milletlere saygı duyacaksan, onlara katliam yapmayacaksan diye özellikle bu şehir hep düşmüş. Demek yani bizden öyle bir konuda da bir çekince var.
evet.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var orada. Abdülhamit'in mesela bu tercihi, bu insanlar o bölgede beraber yaşıyorlar. Yani Kürtler, Çerkezler artı efendim Ermeniler beraber yaşıyorlar. Şimdi bir grubu silahlı hale getirince tabii ki diğerlerinin malına göz dikiyor. Efendim canına göz dikiyor. Yani bu şekilde bir takım hadiseler yaşanıyor. Ve topluluklar arasında Müslüman Çerkezler, Müslüman Kürtlerle efendim Ermeniler arasında ne oluyor? Ciddi bir düşmanlık ortaya çıkıyor. Ve tabii işte 1890 Erzurum hadisesi, arkasından işte Bitlis, Sason hadiseleri falan. Ve Ermenilerin içinde bakın şöyle bir şey diyemeyiz. Yani Ermeniler de efendim bir takım teftiş hareketlerine giriştiler. Terör hareketlerine giriştiler. Mesela meşhur Osmanlı Bankası baskını vardır. İstanbul'da Osmanlı Bankası'nı işte efendim ele geçiriyorlar ve bir takım taleplerde bulunuyorlar. Mesela 1905 yılında Abdülhamid'e karşı, devrim padişahına karşı bir suikast girişimi vardır. Ama bu arada Ermeniler Abdülhamid'e karşı muhalefette İttihat ve Terakki ile birlikte hareket ediyorlar. Yani İttihat Terakki'nin efendim Paris Kongresi'nde, Cenevre Kongresi'nde, Avrupa'da örgütlenme aşaması yaptığı kongrelerde Taşnak Örgütü'nün, hatta daha sonra Hınçaklardan da ayrılan bir grubun kurduğu bir cemiyet vardır. Onun temsilcilerinin katıldıklarını görüyoruz. Yani 1908'de meşrutiyet ilan edildiğinde Ermeniler de İttihatçılarla beraberdi. Hatta şöyledir, o meşhur kutlamalar vardır. İnsanlar böyle birkaç gün kendilerine gelemezler. Ciddi kutlamalar yapılır meşrutiyet döneminde. O dönem bir Ermeni kadın öğretmen İstanbul'da bir mitingde böyle meydana fırlar. Der ki bundan sonra işte efendim Ermeni yok, Rum yok, Türk yok, Osmanlı var. Yani ve insanlar gerçekten böyle çılgınca alkışlarlar kendisini. İyi bir atmosfer yakalanmıştır. Fakat şöyle bir şey fark ediliyor. İttihatçılar Ermenilere güvenmiyor, Taşnaklara güvenmiyor, Taşnaklar da Ermenilere güvenmiyor. Ve nitekim bakın şeye kadar 1915'e kadar yapılan seçimlerde Ermeni milletvekilleri İttihat Terakki listesinden meclise girdiler. İşte 10-15 gibi sayılarda 3 seçim yapılıyor zannediyorum. 3 seçimde de İttihat Terakki listesinden meclise girdiler. Ama burada İttihat Terakki'yi 1915'e kadar götüren, yani bir etnisite ayıklaması yapan, bir sosyal etnisite mühendisi yapmaya götüren hadise ne diyecek olursanız, işte karşılıklı bir güvensizlik var. Diğer taraftan Balkan Harbi'nde yaşanan travma var. Balkan Harbi'nde hani geçen programda da bahsettik, bir ayda Rumeli elden çıkmış ve tabii İttihat Terakki'nin Rumeli temelli olduğunu düşündüğümüzde, efendim kurucuların genel itibarıyla Rumeli'de neşet ettiğini, o bölgede doğduğunu düşündüğümüzde onlar topraklarını kaybetmişler, ana vatanlarını kaybetmişler. Ve bir anda şöyle bir psikoloji var, Anadolu'da elden gidecek. Ve buna karşı, hani onların psikolojisini anlama açısından söylüyorum. Ve burada muhtemelen bir takım planlarla en azından Anadolu'yu kurtaralım hedefi söz konusu ve burayı da, ki bu Balkan Harbi'nden sonra mesela Rumların Yunanistan'a doğru bir tehciri başlamıştır. Değişik şeylerle Ayvalık taraflarında falan değişik yerlerde yaşanıyor. Bu çerçevede işte planlardan birisi de ne diyelim Ermenisiz bir Anadolu planı olduğu anlaşılıyor. Şimdi burada efendim Ermeniler o dönemde işte teftiş hareketlerine giriştiler mi? Olaylar var mı? Tabii ki olaylar var. Yani Ermenilerden de Türklere karşı saldırılar var. Mesela 1914'te efendim Ruslar ilerlemeye başladığında, evet, tabii.
Hocam o kısma gelmeden isterseniz araya girmek istiyorum. Yani ben hakikaten tarih okumalarımda o Abdülhamit'in son dönemleri ve sonrasında İttihatlerin geçiş dönemi ile AKP'nin geçiş dönemini çok benzetiyorum. Hani tarihi bir tekerrürlerden ibaret olarak gördüğümüz zaman, yani orada da mesela Türkiye Cumhuriyeti rejiminin bir baskı hali hep vardı. Yani Abdülhamit'in o rejimini düşünecek olursanız bir devletin sistemi. Şu anki AKP'de adeta nasıl ki böyle bu sistemin içerisinden çıkmış ve sonradan bu sistemi de tahrip edecek şeklinde hareket etmiş. O dönemde işte bu ittihatçılar Abdülhamit'e yakınken onun ordusu, onun askerleri ve sonradan ayrı bir parti olarak başa geçiyorlar. Ve burada da başka insanlara muavenet, işte hürriyet sözleri ve vaatleri veriyorlar. Bunlardan birisi Ermeni. Bakın burada da Ermenilerin düştüğü pozisyonu hep ben Gülen cemaatinin düştüğü duruma benzetiyorum. Yani önceleri ittihatçılar onlar da destek veriyorlar. Ortak hareket ettikleri noktalar var. Fakat yani ittihatçılar hiçbir zaman onları tam güvenmiyor. Onların etnik farklılıkları olsun, dini farklılıklar noktasında olsun. Ve sonrasında da hep bir kenara not ediyor. Hani aklıma hep şey geliyor. Hani bu sosyal medyada yansıyan bir şey var. Hani iktidara gelirsek ilk bunların işini bitirelim kafası aslında bir sistematik olarak bir işlediğinin de bir göstergesi gibi. Bilemiyorum bu okumalarda bir örtüşme var mı?
Şöyle bir yorum var orada. Yani İttihatçılar da özellikle Balkan Harbi'nin çok ciddi bir travma meydana getirdiği ifade ediliyor. Yani tarihçilerin böyle bir şeyi var. Yani onun etkisiyle en azından Anadolu'da Türk etnisitesini hakim kılma, yani diğer unsurları bertaraf etme gibi bir politika yöneldikleri şeklinde bir söylem var. Tabii daha geniş zamanda konuşuruz. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda bile mesela bir Çanakkale'deki savunmayla İttihat Terakki hükümeti iş başındaydı. Onu unutmayalım Birinci Dünya Savaşı'nda. Efendim bir Suriye, Filistin cephesindeki Hicaz'daki savunma aynı değil. Niye aynı değil? Çünkü İttihat Terakki şunu fark ediyor. Anadolu dışında bir yer yok. Yani artık diğerleri yerleri elinde tutması mümkün değil. Muhtemelen bu mantıkla hareket ettiği için de Ermenileri bu bölgeden gönderme gibi bir politika izliyor. Şimdi ama burada soru şu, efendim kimler tehcir edildi?
Yani ve 1915 yılı Mayıs ayına geldiğimizde bakın 25 Nisan aynı zamanda işte efendim Çanakkale'ye biliyorsunuz ilk çıkarmanın yapıldığı tarih. Kara muharebelerinin başlama tarihi Çanakkale cephesinde. Mayıs ayına geldiğimizde Çanakkale'de savaş kızışmış vaziyette, ciddi bir mücadele söz konusu ve işte Mayıs ayında, Mayıs 1915'te İttihat Terakki 27 Mayıs 1915'te bir kanun muvakkat çıkarıyor. Yani geçici kanun veya tam ifadeyle söyleyeyim, meclisten geçmiş bir kanun olmadığı için bugünkü karşılığı kanun hükmünde kararname çıkarıyor. Ve kanun hükmünde kararname, tehcir kanunu olarak bildiğimiz kararname şu yetkiyi veriyor. Diyor ki efendim ordu komutanı, kolordu komutanı, fırka komutanı, fırka tümen demek. Bunlar diyor kendi bölgelerinde asayişi tehdit eden unsurları tehcir ettirebilirler. Bakın asıl hüküm bu. Daha sonra da işte bunun nasıl yürütüleceğine dair 4 maddelik, 5 maddelik bir şey bu. Bir kanun muvakkat, bir kanun hükmünde kararname. Şimdi ifadeye dikkat edin. Yani o bölgede asayişi tehdit eden unsurlar tehcir ettirilecek. Peki Ermeni ifadesi geçiyor mu? Hayır. Ermeni ifadesi geçmiyor. Yani kanunun içeriğine bakıldığında kanun aslında komutana, tabii savaş dönemi olduğu için ki Osmanlı'da evet 2 Ağustos 1914'te genel seferberlik ilan etmişti. Dolayısıyla ne diyelim bir örfi idare döneminden bahsediyoruz. Asıl itibarla ordu komutanı yetkili, kolordu komutanı yetkili, aşağı doğru gittiğimizde tümen komutanı yetkili. Bunlar kendi bölgelerinde güvenliği tehlikeye düşüren unsurlar tehcir ettirebilecekler. Ve bakın kanunun içeriğinde bir aidiyet ifadesi yok. Uygulama nasıl oldu? Uygulamada genel itibariyle uygulamanın İstanbul'dan planlanan, tabii daha sonra da ordu komutanları bunu uyguluyorlar. İstanbul kararı veriyor, ordu komutanı da uygulamaya koyuyor. Tehcir kararı bu şekilde uygulanıyor. Hedef alınanlar kimler? Tehcir kanunu sadece Ermenilere hedef almadı. Ermenilerin yanında efendim yerine göre Süryaniler, Keldaniler, hatta Rumlar, ondan sonra daha ilginç bir şey söyleyeyim ben size. Arapları hedef aldı. Mesela bir makalede bunu yayınlamıştım. 25 bin, 28 bin kişi civarında Cemal Paşa'nın bir yazışmasında vardır. Askeri ATES arşivinden, Genelkurmay arşivinden çıkarmıştım. Arap aile Şerif Hüseyin tarafına katılır endişesiyle tehcir ediliyor. 25 bin, 28 bin civarında Arap Medine ve çevresinden tehcir edilmiştir. Yani dediğim gibi hedef burada tabii çok muğlak bir ifade, güvenliği tehlikeye düşürme ifadesi. Diğer taraftan efendim isim söylenmediği için de dolayısıyla komutan herkesi tehcir etme gibi bir hakka sahip. Burada gördüğümüz bir şey daha var.
Murat Bardakçı Talat Paşa'nın bir defterini yayınladı biliyorsunuz. Ve o defterde Talat Paşa kimdi? Talat Bey daha tabii bu şey yapılırken daha sonra sadrazam olunca Paşa şeyi veriliyor.
Mehmet Akif'in üç beyinsizler dediği İttihatçıların liderlerinden.
<laughs> Şimdi Talat Paşa, Talat Bey daha doğrusu bir defter tutuyor.
Evet.
Bakın. Ve nereye kim gönderildi, nasıl gönderiliyor, nasıl gidecek, bütün bunları bu defterden takip etme imkanımız var. Hani defterin doğruluğu tartışmaları da konu oldu ama genel itibariyle tarihçiler doğru olduğunu, yani Talat Paşa'ya ait olduğunu veya Talat Paşa'nın emriyle birilerinin emrindeki Dahiliye Nazırı'nın İçişleri Bakanlığı tarafından tutulduğunu tespit ediyorlar. Ve burada bakın ayrıntılı bir şekilde hani nerede ne kadar insan yaşıyordu, nereye tehcir ettirildi, bu planı, programı bariz bir şekilde görüyoruz. Yani buradan şunu söylemek mümkün. Tehcir, İttihat ve Terakki'nin bir organizasyonu. Yani sadece efendim bir kolordu komutanının, bir tümen komutanının organizasyonu değil. Yani bunu bu şekilde net ifade etmek lazım. Zaten uygulamaya bakıldığında uygulamada valiler iş başında, İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Ondan sonra İttihat Terakki'nin katibi mesulleri, yani işte ne diyelim sekreterleri, oradaki vilayetlerdeki görevlileri gene iş başında. Ve tabii memurlar aynı şekilde sisteme tehcir uygulamalarına dahil oluyorlar. Gene tahmin edeceğimiz gibi jandarma ve polis işte şeyler tehcirin uygulamasında aktif bir şekilde görev aldılar.